Gelişen teknoloji ile beraber balıktan, tavuktan, hatta arıdan pek çok alanda organik olan ve olmayan diye canlı hayvan yetiştirme türleri ortaya çıktı. Özellikle tavuk ve balık türü hayvanlarda bu daha da gelişkin oldu. Müslümanlar olarak biz çiftliklerde yürüyen tavuklar, organik yemlerle beslenen tavuklar, yani kimyasal katkısı olmayan tavuklar ve balıklar yemek zorundayız ya da fıkhen bu daha doğrudur diye bir kural koyabilir miyiz? Cevap olarak diyoruz ki bu din boyutundan önce sağlık boyutu ile ele alınması gereken bir durumdur. Eğer filan havuzlarda yetiştirilen balıklar insan sağlığı açısından bir sorun oluşturmuyorsa normal deniz balıkları gibi onlar da tüketilebilir. Tavuklar için de geçerli, arı için de geçerli. Arının kendisi belki çiftliklerde üretilmiyor ama bala müdahale yapılıyor. Tereyağına müdahale yapılıyor. Koyuna, ineğe müdahale yapılıyor. Bunların tamamında uzun vadede de olsa insan sağlığı özellikle dikkate alınır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.